Merhaba arkadaşlar, ben Rocky Tech. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kripto dünyasında hızla yükselen ve önümüzdeki dönemlerde patlama yapabilecek 5 tane altcoin'den bahsedeceğiz. Kesinlikle bu projeler çok riskli projeler olmayacak. O yüzden videoya geçelim. Kripto para piyasası doğru zaman doğru projelere yatırım yapanlar için inanılmaz fırsatlar sunuyor. Bu videoda potansiyel olarak büyük kazanç getirebilecek bilindik altcoin'leri derinlemesine inceleyeceğiz sizlerle beraber. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz hangi coin'lerin yükselme potansiyeli olduğunu, bu coinlerin arkasındaki teknolojileri ve neden yatırım yapmanız gerektiğini öğrenmiş olacaksınız. Hadi birlikte başlayalım. Kripto dünyası her geçen gün gelişiyor ve bu gelişmelerle birlikte yatırımcılarına yeni fırsatlar sunuluyor. Özellikle altcoin'ler kısa vadede büyük kazançlar sağlayabilme potansiyeline sahip. Ancak kripto para piyasalarında başarıya ulaşmak için doğru bilgiye ve stratejiye sahip olmak çok önemli. Bu yüzden bugün sizlere tanıtacağım 5 coin yatırımcılar için büyük fırsatlar sunuyor. Eğer bu projelere yatırım yaparsanız bir sonraki boğa sezonunda, yani önümüzdeki sezonda ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdi sırayla bu altcoin'lere bakalım sizlerle beraber. Öncelikle ilk altcoin'imiz kesinlikle Solana olacak. Solana'ya CoinMarketCap üzerinden baktığımızda 5. sırada yer alıyor. Şu an tanesinin 5000 TL olduğunu görüyoruz. Ve birçok platformda da listeli bir şekilde devam ediyor yoluna. Kripto dünyasında hız ve düşük işlem maliyetleriyle tanınan bir kripto para aslında. Aynı zamanda da bir blockchain ağı kendisi. NFT'ler ve DeFi projeleri, oyun uygulamaları gibi birçok yenilikçi proje Solana üzerinde çalışıyor. Solana'nın arkasındaki teknoloji, ölçeklenebilirlik ve hız konusunda diğer blockchain projelerine kıyasla çok ileride. Solana'nın ekosistemi hızla büyüyor ve bu büyüme fiyatını sürekli olarak yukarı çekiyor. Örneğin son boğa sezonunda Solana yatırımcılarına devasa kazançlar sağladı. Bu büyüme potansiyelinin arkasındaki en önemli etkilerden biri Solana'nın genişleyen bir ekosisteminin olması. Geliştiricilerin bu platformu tercih etmesinin nedeni ise düşük maliyetler ve hızlı işlem süreleri. Solana'nın fiyatı hala diğer büyük coinlere nispeten daha düşük bir fiyatta şu anda. Ancak bu onun gelecekte daha büyümeyeceği anlamına gelmiyor. Eğer Solana'ya yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu hızla büyüyen ekosistemin bir parçası olabilirsiniz. Gelecek boğa sezonunda Solana'dan da büyük kazançlar elde etmeniz mümkün tabii. İkinci coin'imize geçtiğimizde geri gelelim ve CoinMarketCap'te bakalım kaçıncı sıradaymış. AVAX bildiğiniz gibi 12. sırada. Tanesi 900 lira bandında. Blockchain teknolojisinde hız ve ölçeklenebilirlik açısından büyük yenilikler sunan bir platform kendisi. DeFi projeleri ve NFT alanında çok popüler olan bu platform düşük işlem maliyetleri ve hızlı işlem süresi sayesinde birçok geliştiriciyi kendine çekiyor. AVAX'ın ekosistemi hızla genişlemeye devam ediyor ve bu büyüme platformun fiyatına doğrudan etki ediyor. Özellikle DeFi projelerinin AVAX üzerinde hızla artması bu coin'in gelecekteki fiyat hareketleri için olumlu bir sinyal. Birçok yatırımcı AVAX'a ilgi gösteriyor ve bu ilginin boğa sezonunda artacağı düşünülüyor. Hemen grafiğini de açalım sizlere AVAX'ın.
Avax USDT yazıyoruz ve grafiğini açıyoruz. Eğer AVAX'a yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu platformun hızlı büyümesinden yararlanabilirsiniz. AVAX'ın fiyatı boğa sezonunda büyük bir artış gösterebilir ve AVAX yatırımcılarına ciddi bir kazançlar sağlayabilir. Siz de AVAX'ı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki projemize geçelim. Bir sonraki altcoin'imize geçelim. Bu da Polkadot'tan bahsedeceğiz. Bu da CoinMarketCap'te 16. sırada yer alıyor. Hızlıca girelim ve tanesinin 142 TL olduğunu görebiliyoruz. Blockchain arası birlikte çalışabilirliği sağlayan bir platform olarak biliniyor kendisi. Yani farklı blockchain ağlarını birbirine bağlama yeteneğine sahip. Teknoloji dünyasında çok önemli bir yer edindi. Polkadot'un ekosistemi de hızla genişliyor ve her geçen gün yeni projeler bu platform üzerinde geliştiriliyor. Polkadot uzun vadeli yatırımcılar için büyük fırsat sunuyor. Parachain adı verilen bağımsız blockchain'lerin Polkadot ağı üzerinde çalışması bu coin'in kullanım alanını sürekli olarak genişletiyor. Özellikle DeFi projelerinin Polkadot ekosistemine entegrasyonu bu coin'in fiyatını yukarı taşıyacak en önemli faktörlerden birisi. Hemen DOT'un grafiğini de sizlerle beraber açalım. DOT USDT yazıyoruz ve grafiğine giriyoruz. Gelecek boğa sezonunda DOT'un fiyatının hızla yükselebileceğini, şu anda çok düşük seviyede olduğunu görebiliyoruz. Eğer Polkadot'a siz de yatırım yaparsanız büyük bir yükseliş sizi bekliyor. Bir boğa sezonu geldiğinde bu yükselişten siz de faydalanabilirsiniz. Çok büyüyeceğini düşünüyorum. DOT uzun vadede yatırımcılarına büyük kazançlar sağlayabilecek bir proje. Dördüncü coin'imiz için CoinMarketCap'e geri dönelim ve kaçıncı sıradaymış bulalım. Chainlink projesi 14. sırada. Tanesi 380 TL olarak geçiyor. Chainlink blockchain dışındaki gerçek dünya verilerini akıllı kontratlara bağlayan bir platform olarak biliniyor. DeFi ve diğer blockchain projeleri için hayati rol oynayan Chainlink özellikle merkeziyetsiz finans alanında büyük bir popülerlik kazandı. Link'in en büyük avantajlarından biri blockchain dünyasında gerçek dünya verilerini kullanma yeteneğidir. Örneğin finansal piyasalardan gelen verilerin blockchain'e aktarılması ve bu verilerin akıllı kontratla kullanılabilmesi Chainlink sayesinde mümkün oluyor. Bu Chainlink'i diğer projelerden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi. Hemen Link'in de grafiğini açalım sizlerle beraber. Grafiğe geldiğimizde bunun da oldukça düşük seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Dolar olarak baktığımızda zaten 10 seviyelerinde. Gelecek boğa sezonunda Chainlink'in fiyatında çok büyük bir artış yaşanabilir. Eğer bu projeye erken yatırım yaparsanız DeFi'nin büyümesiyle birlikte çok büyük kazançlar elde etmeniz mümkün. DeFi sektörü zaten sürekli gelişen bir sektör. Bir sonraki coin'imize gelelim ve CoinMarketCap üzerinden coin'imizi bulalım. Sıradaki coin'imiz ise Cardano yani ADA. Tanesi 12 TL çok uygun. 11. sırada da yer alıyor. Son olarak ADA'dan bahsedeceğiz sizlere. Bilimsel araştırmalar ve akademik çalışmalarla desteklenen altyapısı sayesinde kripto dünyasında farklı bir konuma sahip kendisi. Akıllı kontrat desteği, düşük enerji tüketimi ve güvenli yapısıyla Cardano gelecekte büyük projelerin üzerinde çalışacağı bir platform olabilir. Hızlıca grafiğini de açalım sizlere. ADA USDT yazıyoruz ve grafiğini açıyoruz. Cardano özellikle Afrika'da Birçok proje geliştiriyor ve bu platformun küresel ölçekte büyümesine katkı sağlıyor. Gelecek boğa sezonunda Cardano'nun fiyatının hızla yükseleceğini öngörüyorlar. Eğer adaya yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu uzun vadeli projeye dahil olabilir ve ciddi kazançlar elde etmeniz de mümkündür. Şu anki seviyesi zaten çok düşük seviyeler. O yüzden hızla yükseleceğini öngörüyoruz. Kripto para dünyasında yatırım yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden biri risk yönetimidir. Kripto paralar volatil yapısı nedeniyle yüksek kazançlar sunabildiği gibi büyük kayıplara da yol açabilir. Bu nedenle yatırımınızı yaparken mutlaka portföyünüzü çeşitlendirmelisiniz. Birden fazla projeye yatırım yaparak riskleri dağıtmalısınız. Bu olası kayıplardan sizi koruyacaktır. Piyasa haberlerini yakından takip etmek de son derece önemli. Kripto dünyasında her gün yeni gelişmeler yaşanır ve bu gelişmeler coin fiyatlarını doğrudan etkileyebilir. Bir gün büyük şirketlerin bir Bitcoin'e yatırım yaptığını açıklaması o coin'in fiyatını hızla yükseltebilir. Bu yüzden güncel haberleri takip etmek ve piyasa verilerine göre hareket etmek kritik bir öneme sahip. Kripto yatırımı yaparken bilmeniz gereken bir diğer strateji, kısa vadeli mi yoksa uzun vadeli mi alım yapıyorsunuz? Bunu en başında belirlemelisiniz. Kısa vadeli yatırım yüksek kazanç potansiyeli sunabilir ama çok risklidir. Uzun vadeli yatırım ise genellikle daha az stresli ve büyük kazançlar elde etmek isteyenler için sabırlı olmak gerekir. Arkadaşlar, bu videoda kripto dünyasında hızlı yükselen 5 altcoin'i inceledik. Yükselme potansiyeli olan 5 altcoin'den bahsettik. Solana, Avax, Polkadot, Chainlink ve ADA'dan bahsettik. Bu coin'ler gelecekte büyük kazançlar sağlayabilecek projeler olarak öne çıkıyor. Ancak kripto yatırımlarında her zaman dikkatli olmalı ve risk yönetimini doğru yapmalısınız. Sabırlı ve planlı şekilde hareket ederseniz kripto dünyasında ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız Rocky Tech kanalına abone olmayı unutmayın. Ben Rocky Tech, hepinize bol kazançlar diliyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.